Seni gebertirim.
Yapma! Dokunma bana!
Bak seni gebertirim kadın!
Yapma! Dokunma bana!
Allah yarattı demem. Öldürürüm lan seni. Ya yeter! Bağırma tamam kes! Kes artık! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Sen o kadından uzak duracaksın. Uzak duracaksın. Uzak duracaksın. Senin yüzünden. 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 Senin yüzünden.
Haluk! Haluk ne yapıyorsun? Kendine gel.
Ahmet, bunu yapmak istediğine emin misin?
Ya ben yapmasam sen yapmayacak mısın zaten?
Ya abinin aranız bozulursa?
Ya bozulursa bozulsun. Şimdi sen geliyor musun yoksa bu olaya şahit olmak istemiyor musun?
Ya Ahmet, ben sadece seni çok sevdiğim için.
Ya sen beni çok sevdiğin için sürekli tehdit ediyorsun. Farkında mısın?
Ya öyle deme ne olur. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Boşanmak da istemiyorum.
Ya ben gerçekten bu lafı duymaktan böyle çok sıkılmaya başladım ya. Gına geldi.
Ahmet.
Abla.
Ben de seni arayacaktım. Haluk karakolda.
E ne olmuş ki?
Güneş aradı. Onun yanına gidiyorum.
E ne olmuş ki abla?
Adamın birini hastanelik etmiş. Güneş'in sesi hiç iyi gelmiyordu.
Aa.
Tamam ben de geliyorum.
Tamam.
Ben de geleyim.
İnci sen kalıyorsun.
Daha iyi misin?
İyiyim.
Ben senin hep yanındayım. Biliyorsun değil mi?
Nazlı. Annemi çok üzdüm ben. Allah kahretsin beni ya. İğrenç miyim ben?
Saçmalama. Annemiz o bizim, affeder.
Affeder değil mi?
Affeder tabii. O çok şey çekmiş ama bize hiçbir şey belli etmedi. Hep içine atmış. Hem sen ne yaptın ki? Kıyamaz o sana.
Ama ona kıymışlar.
Ne?
Geçmişte çok canı yanmış, çok üzülmüş. Gerçekten acı çekmesi gerekenler çekmemiş.
Sen babamdan bahsediyorsun. Onun da ne yaşadığını bilmiyoruz ki. Tanımıyoruz sonuçta.
Her şeyin suçlusu o değil mi?
Öyle galiba, bilmiyorum. Yani kötü biriymiş. Öğrendik işte sonuçta. Sen suçlayacak birini mi arıyorsun?
Suçluyu arıyorum.
Tamam. Hadi uyu bir tane.
Yalnız kalayım. Lütfen.
Tamam.
Güneş. Nasılsın?
Hiç iyi değilim.
Haluk nerede peki?
İçeride.
Ne yapmış ki abi?
Ya bilmiyorum. Kontrolünü kaybetmiş. Bir adamı öldüresiye dövdü.
Neden?
Ben teknede uyuyordum. Sonra uyandığımda baktım dışarıda.
Peki adamın durumu nasılmış?
Bilmiyorum Ahmet. Ya gözü dönmüştü. Adamı öldürecek zannettim.
Ben bir gidip bakayım.
Tamam. Tamam, sakin ol. Geçti artık, hadi oturalım.
Gel.
Buyurun.
Abi. Merhaba, ben kardeşim.
Haluk Bey'in ifadesini tamamladık. Şimdi gidebilir.
Sağ ol. Abi. Hadi gidelim.
Ablamla Güneş dışarıda mı?
Dışarıdalar ve seni çok merak ediyorlar.
Ben gitmek istemiyorum.
Niye?
Kontrolümü kaybettim ben. Güneş'le yüzleşmek istemiyorum. Sen onları al götür. Ben yalnız kalayım. Hı?
Benim daha iyi bir fikrim var. Atölyeye gidelim mi?
Olur gidelim, tamam. Atölyeye götür beni, tamam.
Abi. Bak beraber gideceğiz. Her şey yolunda.
Hiçbir şey yolunda değil. Değil.
Başka gözlerle insanlara dokunsam, ben görünmez miyim? Aynı dillerde konuşsam yetmez mi? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam, ben yenilmez miyim? Hiç değilse korkmam yalnızlıktan. Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman.
Hala umudum yanımda.